Evet hanımlar beyler, bugün bulaşık makinesi ile ilgili bir video hazırladım size. Bulaşık makinesinin birçok kişinin bilmediği bir özelliğinden bahsedeceğim. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz bulaşıklarımız şu an dolu ve yıkanmaya hazır. Ben bilmiyordum. Yeni öğrendim ve paylaşmaya karar verdim. Bulaşıklarım, özellikle alt bulaşıklarım sığmıyor diyorsanız, sığmıyor ya da üst bulaşıklarım buraya sığmıyor, nasıl sığdıracağım diyorsanız bu videoyu size tavsiye ediyorum izlemenizi. Şimdi görüyorsunuz bu üst tekerlek. Burada da tekerleği var. Hani böyle şey gibi, çekmece gibi üste ve alta inebiliyor yani. Mesela düdüklüyü görüyorsunuz, düdüklü. Bu benim düdüklüm, küçük düdüklü ama büyük düdüklüm var bir de. Büyük misafirler geldiği zaman kullanmam için onu sığdıramıyordum. Şimdi artık sığdırıyorum. Bu üst, burası çekmece gibi. Şuradan üste ve alta inebiliyor. Şu an alt tarafta. Şu an alt tarafta. Şurası benim şeyimde, makinemde böyle. Ama her makinede bu özellik var. Bir şekilde oluyor. Şöyle kaldırırsanız, şimdi şeyden dolayı iki elle yaparsanız, iki elle böyle kaldıracaksınız. Şimdi yani böyle iki elle bir buradan böyle tutacaksınız. Bir de buradan böyle tutup kaldırırsanız, benim makinem Vestel, kolayca yukarı kalkacak. Şu an bir elimle telefonu tuttuğum için olmadı. Şu an deniyorum. Bakın görüyorsunuz, oldu. Pat yukarı kaldırdım. Görüyor musunuz? Yukarı kalktı şu an. Hatta yamuk duruyor. Belli oluyor mu? Bakın bu şey yukarıda şu an. Şuraya bakın. Bu aşağıda, görüyor musunuz? Bunu da şimdi yukarı kaldıracağım. Hop, tık sesi gelecek. Her makinede farklı oluyor. Bunda da oldu. Görüyorsunuz. Şimdi itiyorum. Bakın bayağı daraldı. Şimdi siz fark edemeyebilirsiniz ama burası bayağı genişledi. Şu an belki daha net görülüyordur genişlediği. Bulaşıklarımı sığdıramıyorum diyorsanız işte bu özellik. Yani burası üst sütun, üst çekmece, bulaşık çekmecesi inip kalkabiliyor arkadaşlar. Yani şu inip kalkıyor mu bilmiyorum ama sanırım alttaki inip kalkmıyor. Hanımlar için büyük kolaylık olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm makinelerde bu özellik var. Tüm makinelerde, tüm bulaşık makinelerinde olduğunu düşünüyorum en azından yeni. Hoşça kalın.